Hoş geldin.
Abisi merhaba. Ne yaptınız?
İyilik, burada nöbetçiyiz.
Komiser nerede? Sabah geldim ben buraya saat 6'da.
He, söyledi.
Görüştük komiserle.
Komşu olmuşuz birkaç gün.
Evet. Bunlar bizim Almanya'dan beraber aynı yerde kaldığımız arkadaşlar.
He.
Almanya'da beraber. Arabanın biri de önde.
Tabii
Ama Tarık, Tarık, ben size herkes Türkiye'ye döndük. Gayret bu. Yani iletişimimiz kopmadı. Allah'ın izniyle görüşemedik.
Bozkır'ına gidiyor.
Tarık yarın da daha herhalde.
Ön arabada kim var?
Nevzat amcam var, İlhan amcam var.
Dur onlara da bir selam.
Şeye mi?
Bot.
Baraja mı?
Yok ya.
Buradaki.
Gireceğiz, siteye gelecek, siteden tekrar döneceğiz.
Tamam. Oğuz telsiz dinliyor musun?
Atamıyor adam arabadan.
Efendim?
Adam diyorum arabadan hiç kendini çıkarmak istemiyor ha.
Öyle öyle, o arabayı seviyor.
İçinde yatsa daha iyi. Arkada yatak yok mu araba?
Yok.
Bak boyuna uğraşıyor orada.